Yeniden İstanbul, şimdi İstanbul, sadece İstanbul sloganıyla kampanyamızı başlatmış olduk. Ve biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle dün itibariyle bu güzel şehrin, bu mukaddes şehrin şehremini olmak için yola çıktık. Ve bir kez daha çıktığımız bu yolda Allah bizi milletimize, İstanbullu hemşehrilerimize mahcup etmesin diyorum. Tabii İstanbul bizim medeniyetimizin başkenti. Her sokağında tarih var, her sokağında kültür var. Ve işte 5000 yıllık bu medeniyete baktığınızda hanlarıyla, hamamlarıyla, camileriyle, medreseleriyle ecdadımızın bize bıraktığı tarihi eserlerimiz var, miraslarımız var. Tabii medeniyetimizin başkenti diyoruz İstanbul'umuza ve yıllardır da burada uygulanan geleneklerimiz var. Biz her seçim kampanyasında ilk önce Eyüp Sultan'dan başlarız ve ardından da işte Sultan Fatih'e ve akabinde de aslında İstanbul'umuzun 39 ilçesinde tüm arkadaşlarımız bir seferberlik anlayışıyla, büyük bir motivasyonla çalışmaya başlarlar. Biz de bugün ecdadımızın bize bırakmış olduğu miraslarımızı, ki nedir bu miraslar baktığınızda aslında İstanbul'umuzun iki tane fatihi var. Biri Gönüller Fatihi Eyüp Sultan Hazretleri, diğeri de İstanbul'un Fatihi Sultan Mehmet Han, Fatih Sultan Mehmet Han. Ve bugün işte hem Fatih Sultan Mehmet Han'a uğradık hem de Gönüller Sultanı Eyüp Sultan Hazretlerini ziyaret ettik. Tabii bir önemli ziyaretimiz de burada bu şehre, bu güzel şehre hizmet etmiş ve herkesin duasını almış, herkesin gönlüne girmiş, kalbini kazanmış Kadir abimizi, rahmetli Kadir abimizi ziyaret ettik. Dualarımızı okuduk. Hem ecdadımıza hem Kadir abimize dualarımızı yaptık. Buradan bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, tüm İstanbul'umuza da tekrar başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Tabii Sultan Fatih burayı fethederken bu kutlu şehri yenilemek, sürekli büyütmek ve 21 yaşında bu şehrin her sokağında, her mahallesinde İşte medeniyetin bize bıraktığı izleri biz de Sultan Fatih'ten aldığımız ilhamla inşallah geleceğe hep birlikte inşallah taşıyacağız. Bize iki önemli şeyi emanet etti Sultan Fatih. Nedir bu iki önemli şey? Aslında yeniden başlamanın ve yeniden ihya etmenin azmini emanet etmiştir. Bunlar çok çok önemli değerli arkadaşlar. İşte Sultan Fatih'in emanetine biz de işte İstanbul'da hep birlikte inşallah sahip çıkacağız. Daima yeninin, yeniliğin arkasından koşacağız ve İstanbul'da her rengimizi kucaklayacağız. Tüm vatandaşlarımızı kucaklayacağız. Kimseyi ötekileştirmeden, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle tüm vatandaşlarımızla birlikte İstanbul'u yöneteceğiz. 16 milyon İstanbullu kardeşimizle birlikte yöneteceğiz ve bu aziz şehri yeniden ihya etmek için gayret göstereceğiz. Ve insanımızı, en önemlisi de işte ecdadın bize tarihi emanetini, başta Fatih olmak üzere deprem riskini bu emanetlere sahip çıkacak, bu emanetleri gölgelemeyecek şekliyle burada tarihi restorasyonlarımızı yine Fatih Belediye'mizle, tüm buradaki vatandaşlarımızla el birliği içerisinde yapacağız. Ecdadın emanetine yakışır bilhassa bu bölgemizde önemli bir kültür projesini, yenileme projesini vatandaşlarımızla birlikte el ele, kol kola inşallah yapacağız. Deprem riski için tüm İstanbul'da 39 ilçemizde bu çalışmaları yapacağız. Daha önce zaten 81 ilimizde nerede bir afet olsa, nerede bir sel olsa, nerede bir yangın olsa biz tüm ekibimizle birlikte orada vatandaşımızın yanındaydık. Aynı anlayışla 39 ilçemizde çalıştık ve bunu şu an burada bütün İstanbul'da uygulayacak çalışmaları da belediye başkanı arkadaşlarımla birlikte, ekip arkadaşlarımla, teşkilatlarımla birlikte yapacağız ve İstanbul'un deprem riskini bertaraf edecek adımları atacağız ve istiyoruz ki İstanbul'da tek bir riskli yapı kalmayana kadar çalışmaktır. Yine yuvalarımızı dayanıklı ve güvenli hale getirmek istiyoruz. Geçmişle geleceği buluşturmak istiyoruz. Bu çok önemli. Yani 5000 yıllık tarihten bahsediyoruz ve o tarihle geleceğimizi buluşturmak için de bu çalışmaları yürütmek durumundayız. Tarihe vefa, geçmişe saygı anlayışıyla biz 81 ilimizde hizmetler yaptık. Burada da gerek Fatih Belediye Başkanımız, beraber çalıştığımız, mesai arkadaşlığı yaptığımız başkanımızla da birçok projeleri burada beraber gerçekleştirdik ki tarihi yarımadaya Ayrı bir önem göstereceğiz. İnşallah tecrübelerimizle, birikimimizle, Fatih Belediye Başkanımızla olan uyumla birlikte tarihi yarımadamızı yeniden ihya edeceğiz. Bunun altını çizerek söylüyorum. Burada huzurla, güvenle ki İstanbul'a gelen turistlerin büyük bir kısmını tarihi yarımadada geziyor ve orada biz de insanlarımızın huzurla, güvenle gezeceği tarihi yarımada için yatırımlarımızı hızlı bir şekilde yapacağız. Gözle göreceğiz, dokunacağız ve orada Mimar Sinan'ın eserlerine, ecdadın eserlerine hep birlikte sahip çıkacağız. Yine bu manada bugün Sultan Mehmet Han'a kendisine layık bir başkan olacağımızın sözünü verdik. Burada gelip duamızı yaptık ve daima Fatih'in izinde, Fatih'in yolunda, onun kutlu çizgisinde olmaya devam edeceğiz. Merhum Kadir Topbaş ağabeyimizin bırakmış olduğu eserleri, o bayrağı yeniden alacağız ve yeniden hep birlikte bütün buradaki belediye başkanı arkadaşlarımla birlikte inşallah çok daha yukarıya taşıyacak adımları atacağız. İstanbullu kardeşlerimiz İstanbul'la gurur duyacak. İstanbul'da yaşamaktan mutlu olacaklar. Yeşiliyle, mavisiyle, iki kıtasıyla, buradaki huzurlu ortamıyla inşallah burada yaşamaktan mutlu olacaklar. Trafik karmaşasının giderildiği bir İstanbul'u inşallah İstanbullu hemşehrilerimize en kısa zamanda kazandıracağız. Biz bugün İstanbul'un iki fatihini ziyaret ettik. Önce Eyüp Sultan Hazretlerini, ardından da Mehmet Sultan, Fatih Sultan Mehmet Han'ı ziyaret ettik ve ikisine dualarımızı yaptık. Kadir abimize dualarımızı yaptık ve inşallah bu anlayışla, bu dualarla birlikte Bismillah diyoruz ve kalan 82 gün boyunca da milletimizle birlikte olacağız. Milletimizin yanına gideceğiz. Milletimizi dinleyeceğiz. Milletimizin dertlerine derman olmak için de bundan önce nasıl çalışıyorsak aynı anlayışla, aynı bilinçle, aynı inançla inşallah çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Yani şu an İstanbul'da 328 kilometre metro hattımız İstanbullu kardeşlerimize hizmet veriyor. Tabii mevcut yönetim bu hattı iki katına çıkaracağını ifade etmiş olmasına rağmen maalesef bu son 5 yılda sadece ve sadece 17 kilometrelik metro hattı ihalesi yaptılar değerli arkadaşlar. Yani böyle büyük bir metropolden bahsediyoruz. Ve bu metropolde toplu ulaşım oranına baktığınızda %28'lerde.
Dünyadaki örneklere baktığınızda toplu ulaşım %50'lere gelmiş. Böylesi metropollerde toplu ulaşımı daha fazla kullanmak zorundayız. Yine İstanbul'daki bu trafik çilesini bitirebilmek için de alternatif güzergahlar, alternatif yollar yapmak durumundasınız. Bu manada Ulaştırma Bakanlığımızın mevcutta zaten İstanbul'da yatırımları var ve bu yatırımlara ilave olacak yatırımları da dün sağ olsun Ulaştırma Bakanımızla birlikte değerlendirdik. Yeni yapılacak yatırımları, İstanbul'daki trafik çilesini bir an önce bitirebilmek adına atılacak adımları hep birlikte orada değerlendirmiş olduk. İnşallah önümüzdeki süreçte de İstanbullulara trafik noktasında da çok önemli müjdelerimiz olacak. Ve istiyoruz ki hem acil eylem planıyla hem 5 yıllık planlarımızla, 10 yıllık planlarımızla birlikte İstanbul'daki trafik sorununu çile haline olmaktan çıkaracak inşallah çalışmaları, projeleri gerçekleştireceğiz. Tabelaları çevirip orada sadece tabelalar durmayacak. Tabelaların içinde harıl harıl çalışan mühendislerimiz, mimarlarımız, makinalarımız, iş makinalarımız ve hep birlikte orada bir şantiye başlıyorsak hemen hızlı bir şekilde orayı milletimize teslim edeceğiz. Bu anlayışla çalışacağız. İş yapmayı eziyet olmaktan çıkaracağız. İstanbul'da yaşamayı eziyet olmaktan çıkaracağız ki trafik bu manada önemli bir adımdır. İkinci adımımız da değerli arkadaşlar depremdir. Deprem riskini bertaraf etmektir. Bu manada da hem olası depreme ilişkin tedbirlerimizi alacağız, hem de kısa vadede yapacaklarımızın dışında uzun vadede de kalıcı çözümleri vatandaşlarımızla el ele, onların bir muradı olarak, bir kardeşi olarak hep birlikte belediye başkanı kardeşlerimizle, abilerimizle birlikte bunu yapıyor olacağız. Uyum içerisinde çalışacağız. Derdimiz İstanbul olacak. İstanbul'un geleceği olacak ve iki önemli başlığımız olacak. Biri ulaşım, diğeri kentsel dönüşüm, deprem dönüşümüdür. Bunun dışında İstanbul'da yaşamayı, huzurlu, güvenli yaşamayı ve dünya standartlarında yeşiliyle, mavisiyle muasır medeniyetler seviyesi dediğimiz ki Mustafa Kemal Atatürk'ün de hayali olan o seviyeye getirecek adımları da atacağız. Sosyal yaşamla ilgili gençliğin mutlu olduğu, umutlu olduğu İstanbul'u inşa edeceğiz ki bu da çok önemli. Burada değerli arkadaşlar, gençlerimiz emin olun bizimle birlikte belediyemizi yönetecekler. Bunu göreceksiniz. 39 ilçede onlar üniversiteden mezun olacaklar. Burada açacağımız alanlarda onlarla birlikte iş ortaklığı yapacağız. Onlarla birlikte bu şehrin kalkınması adına adımlar atacağız. Kadınlarımızla birlikte, ev kadınlarımızla O kapattıkları İSME'yi açıp İSMEK'le birlikte istihdam oluşturacağız. İSMEK'le birlikte kadınlarımızın iş sahibi olmalarına imkan sağlayacağız. Çalışan kadınlarımıza hülasa 7'den 70'e tüm İstanbullulara ilişkin projelerimiz var, hedeflerimiz var, heyecanımız var, gençliğimiz var, enerjimiz var. İnşallah bu anlayışla projelerimizi de çok yakın zamanda sizlerle paylaşacağız. Ben tekrar ilginiz için, alakanız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim müsaade edin.
Bir selam vereceğiz sadece bu. Evet.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz gençler? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ulan bitirmişsiniz, gelmişsiniz.
Buyurun bir çay içelim başkanım.
Allah razı olsun. Bir kahvaltı mı yapıyorsunuz?
Sınavdan çıktık hocam.
Namazı çok oldu geçelim.
Hocam basın değilseniz şöyle çok çıkabilirsiniz, seviniriz ya.
Biz de türbelerimizi ziyaret ettik. Dua ettik. Biz de sabahleyin Eyüp Sultan'ımıza gittik.